Anıl ve Gözlükleri kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kulübümüzle birlikte yani aslında mini game yapacağız. Hadi başlayalım. Piper'dan kaç oynayacağız? Şimdi ben tik aldım. Yaman da Piper aldı. Şu üçümüz tikiz. Umay başlatsana. Umay. Umay, Umay, Umay. Ha, tamam başladık. Piper'dan kaç arkadaşlar? Yani çalılarda saklanacağız biz. Piper'da vurmaya çalışacak. Öyle bir şey. Yanımızda Yaman. Biz üç tik. Yani şu, daha çok kişi var. otuz kişi klanda da gelmediler yani a, a, online değiller. Bak Uma, bak Umay Çakal. Umay Çakal. Bu niye geliyor? Neyse. Girelim biz şöyle yavaştan. Dur, Piper ablamıza vurmayalım. Şurası orta. Tam yapamamış çünkü kapayınca kırmızı alarm veriyor ya. O yüzden yapamamış. Ben şunu sakın. Gel abla. Abla dedim de Yaman. Aa, bizim Umay gitti. Neyse. Gel kardeşim buraya. Yaman atla. Şimdi başlıyor mini game'imiz. Bekleyin, troll. Troll. Bakalım. Bence bulamayacak bize. Hislerine dayanıyor. Gel bakayım. Aa. Usta oyuncuyla biz. Aa, usta oyuncu gitti, ben kaldım. Ben kaldım. Bak ölmeyeceğim. İnadına ölmeyeceğim. Bana ne? Kendimi bir gösterdim. Ya biraz hareket et ya. Ha şeymiş. Aa, aksesuar kullanıyor. Aksesuar. Aa. Bir ölüm riski yaşadık arkadaşlar orada. Kalp atışımız gitti. Gel gel. Ben sana göstereyim şimdi. Yakınına gelip vuracağım. Bam. Aa, öldürdüm. Öldürdüm. İşte bu. Tamamdır. Geldik. Yaman Pro yazıyordu. Pardon. <laughs> Tamamdır. Burada dört kişiyiz. Yani kulübümüzü gösterelim arkadaşlar. dokuz yüz elli bin kupayız. Şu an şöyle güzel. bir milyon olacağız. Oluruz. Birbirinizi öldürmeyin. Birbirinizi öldürmeyin. Meyin. Yazdım. Hazır veriyorum. Hazır verin. Hazır verin, abiniz de verdi. Usta oyuncu yazıyor. Herkes de yazıyor. Bir ben yazmıyorum. Öf, tamam. Tamam. Hazır verin. Umay hazır ver. Yaman hazır ver. Hazır verin. Hazır ver. Tamam, bu da verdi. Yaman benim sınıf arkadaşım. Yaman sınıf arkadaşıymış. Yaman bizim kulüpte değil mi? He, bizim kulüpte. He, sınıf arkadaşıymış. Buraya getirmiş. Adam. Adam adam. Tamam, başlıyor tekrar mini game'imiz. Hadi.
Yaman, Umay, usta oyuncu. Geliyoruz. Şöyle. Hop, hop. Hı. Aa, ben öldürdüm adamı. Ya hocam pardon abla. Sen yüklerden de biraz çaldık. Indira Gandhi yaptık. Kim öldü? Yaman mı? Yok, Yaman değil. Kim o zaman? Usta oyuncu da yaşıyor. Ee, ne? Yaman mı? Yok, Yaman burada. Hangisiydi ya, ismini unuttum. Neyse. Gel abla. Abla. Bab, bab, bab. Öldürsem ne komik olur değil mi? Çok komik oldu arkadaşlar. Aa. Nerede? Onu da öldürdü. Dur şimdi kendi haritalarıma gideceğim arkadaşlar. Şimdi yazalım. Yazalım. Benim haritalara geçek. Evet. Benim haritalara geçelim yazdım. Şimdi ben çıkıyorum. Kendim dostluk savaşı kuracağım. Nerede? Şurada. Benim hazırladığım şu mini game. Bu harita geçersizmiş. Neyse. Bunu aldık. Şimdi davet ediyoruz arkadaşlarımızı. Kim vardı? Ee, Umay vardı. Umay'ı şey yaptım. Başka kim vardı? Fizik. İstek mi atıyorlar ya? Ben göremedim. Neyse. Cüp, Yunus. Aa, benim şey vardı doğru ya. Rahatsız etme. Tamam, açtım. Şimdi gelebilirsiniz. Hangi savaşçıyı seçeyim? Ee, istediğini. istediğini. Di, i, ni. Tamamdır, istediğini. Başka kim vardı ya? mister Luffy. Ee, herkesi yaptık ama eksik. Kim vardı da? Ha, Yaman geldi. Şu botları kapatalım. Tamam. İstediğimizi alacağız. Ben o yüzden <clears throat> ne alayım? Ha, gelmedi aklıma bir şey. O yüzden e, Nani aldım. Nani. Nani güzeldir. Hazır verin Yaman savaşçılarda. Bundan sonra bir tane Penny haritam var arkadaşlar. O çok iyi. Bak muazzam muazzam mük. Gel kardeşim Yaman. Umun. İki saniyede seçtim ben savaşçımı. Sen niye iki saat diyorsun? Neyse. Hadi be kardeşim. Ben... Ah, tamam başladık. Şimdi burada birbirimizi öldüreceğiz ama uçarak. Böyle her yer. Aa, ben burada doğmasaydım keşke. En sevmediğim yer. Yaman Pro, usta oyuncu Umay. Ben burası orta arkadaşlar. Böyle her yerden sekiyoruz. Mesela geldi Yaman. Keşke ışınlanma şeyini alaydım bak var ya.
Benimle oyun oynuyor. Sen de atsana. Buraya gelme ya usta oyuncu. Tam gitti. Bu, bul gitti. Ya hayır, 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 beni kandırdı. Beni kandırdı. Usta oyuncu sana hakkım helal değil. Hakkım helal. Bakalım şimdi buradan izleyelim. Usta oyuncu ortada. Ortayı izleyebiliyoruz. Aa, Umay geldi. Yaman da geldi. Yaman alır. Yaman aldı bile. Aldı bile. Aldı bile. Sonuncu olduk ya. Bir şey, bir şey olmaz. Şimdi ben karakterimi değiştiriyorum. Penny Challenge. Her, herkes Penny'yi alsın. Bir birimizi. Kardeşim dur. Mezzakim. Birbirimizi öldürmeden ulti kasıp çalılara atacağız. Evet. Destan yazdık sanırım. Artık sizin isteklerinizden iki yüz oldu arkadaşlar. Geliyor Umay yazdı. Herkes beni alsın. Beni almayın dövüyoruz. Şu, şu aksesuarı iyi. Yazdınız ve hızlı dolum aç. Bu da bir hızlı dolum hangisi? Hızlı süper cevap. Zamanlı patlama. Hız süper dolum. Şu. Açtım. Süper dolum. E, açılmıyor. Açılmıyor. Neyse. Hala bak. Süper dolum. Açıyorum. Açıp kapatalım. Gelmiyor. Neyse hazır verin. Hazır ver usta oyuncu. Galiba cevap vermiyor diyor. Evet. Ve bu çok, harita çok güzel. Ben kesinlikle çalmadım. Hep de aa, Yaman Pro farklı kostüm almış. Aa, benim Yaman dışlıyım. Keşke defans şeyi alaydık ya. Bam. Aa, bana, bana, bana çok geldi. Yaman'a bir tane daha vuruyor. Birbirinizi öldürmeyin, durun. İyileşme şeyi. Molası. Ben de sana vurdum. Ya bir tane vurumluk şeyim kaldı. Vurmayın bana. Va, tamam. Bakın şimdi bana vur, bana vur, bana vur. Ha, doldur artık. Ha, tamam. Şimdi atıyoruz. Çalıları attım. Atın. Tamam, attık. Şimdi her yer bunlarla kaynayacak ve bunlardan kaçmaya çalışacağız. Ben hile için aksesuar aldım. Onlar da almış. Benim düşündüğümü düşünmüşler. Hain. Aa, Umay Yaman'ı öldürdü. Umay'ınki.
Böyle hile için Brawl Stars ya. Aa, internet gitti. İnternet gitme. Ya hocam internet gitti, hepsi onun yüzünden. Ama eğlenceli bir oyun, mini game yani. Onun dışında. Bakayım haritalar başka ne var? Hank Penny, Squid Game, toplu vs. Ya gerek yok diğerlerine, bence güzel. Bu nasıl savaşıyor ya? Biri ölmedi mi? Oyuncu şu anda savaşmıyor. She knows. E savaşıyor diyor. Neyse biz burada defans alacağım ben. Şu dost tayfanın gücü yirmi beş artar. Defans. Savaş. Tam. Hepsini şeye adadım. <clears throat> Ee, yazacağım ki e, aks e, neydi ya bu? Aks olarak bunu almayın. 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 Toplar gidiyor. Toplar gidiyor. Ne yazdık be? Aa, usta oyuncuyla hala Umay savaşıyor. Aa, izledim. Ne savaşçılar be. Oo, nerelere kadar gelmişler. Hadi usta oyuncu sana göre usta oyuncu. Usta oyuncu arkadaşlar Yusuf Talha bu arada. Aa, öldü usta oyuncunun şeyi. O bir tane daha kurdu. Ha, bu da bir tane daha kurdu. Hayır, hile yapıyor usta oyuncuya bak. Oo, aldı usta oyuncu aldı. Usta oyuncu. Şunu almayın dedim. Yazdım. Ha, Jester okey. Jester ile daha iyi olur yazdı. Biri fikir verirdi. Vallahi benim de aklımda yoktu. Zeki adam. Beyni varmış. Okey. Jesse e alın. Jesse alın. Şu, şunu alın. Dost hayvanın gücü. Ona gerek yok aslında da bu. Bir de bu. Hızlı vurduran aksesuarı seçin. Seçtik. Tamam. Umay bir şey yazıyor. Umay yazıyorsa bekleyin. Umay yazıyorsa bekleyin. Okey yaz. Anıl hangi okuldasın? Boş ver onu. <laughs> Onu boş ver kardeşim, videoda isteyin. Oo, herkes de. Of. Güzel. Arkadaşlar şimdi birbirimizi öldürme ihtimalimiz var. O yüzden korkuyorum ben biraz. Vurmayın. Vurmayın. Ben daha hiç vurmamış. Dur. Dur. Vur, vurma, vurma. Bak ben vurdum. Bak ben vurdum. Öldü. O da öldü. Jesse al. O Jesse al diyenler de onu atmazsam var ya. Gel Penny alın. Penny alın. Tekrar. Penny alın. Değişiyoruz arkadaşlar.
İki kişi iki kişi ayrılalım. Ha, okey. Aslında güzel fikir verdi. O yüzden tekrar Jesse. Tekrar Jesse alın. Son tur yazayım. Son son tur bu. Son tur. Evet arkadaşlar, son tur. Kim yazdı? Anıl ben de geleceğim. Yer aç. Saplar. Saplar abimiz yazmış. Gel. Jesse'ye al. Öldürmeden ulti kas. Yaz. Çallara at bir de. Çallara at. Umay ve usta oyuncu. Okey. Hazırlarını başlayalım. Dur kardeşim, bekleyin iki saniye. Benim niye bu yok? Defans. Defansa basıyorum. Bu zaten na, niye göstermiyor o zaman? Herkes de savaşçılar da hazır değil. Tam hazır verin. Hazır verin. Saplar. yüz, bin yüz on dört. Aa, bin on dört. Karıştırdım. Penny almış adam. Kim o? Umay. Zaten bu hareket bir tek Umay'dan beklenirdi. O da yapmış. Gel. <clears throat> Gel Umay. İki kişi izliyor bizi. Şuş. Dur vurma. Vurma daha. Vurma daha. Vur. Vurma daha Umay. Bir de hareket yapıyor. Ben seni kulüpten atmadım şimdi çocuk. Umay. Aa. Umay oynamıyor arkadaşlar. Umay. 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 Umay diye biri yok. Bari biz izleyelim ya. İki kişi başında. A, kit almış bir de, ben onu fark etmedim. Saplar seni de atıyorum. Saplar. At. Yaman çıktı zaten. Usta oyuncu sen de git. Tek oynuyorum. Oynamıyor. İki kişi lazım diye. Neyse arkadaşlar, bugünkü bu kadar yeter. Bugün kulüpteki takipçilerimizle mini game oynadık. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.